Yine efsane bir yapımla daha karşınızdayım. Ubisoft'un yapmış olduğu The Crew oyununun, yani The Crew 2 oyununun açık betasına şimdi sizlerle beraber bir ilk izlenim, ilk bakış yapacağız. Oyunumuza hemen devam diyerekten başlıyoruz ve böyle bir ekran açılıyor bizlere. Arkadaşlar oyun full online olduğu için internetsiz oynamanız imkansız diyebilirim. Ve oyunun şu anda betasına katılmak istiyorsanız da Uplay üzerinden oyunu betasını indirip test edebilirsiniz. 25 Haziran'a kadar süreniz var arkadaşlar. Buraya geldikten sonra ESC'ye basarak direktmen arabamızı burada görebiliyoruz. İlk modifikasyon nasıl yapılır falan göstereceğim. Daha sonra az bir sürüş falan göstereceğim sizlere. Şimdi şuradan B'ye basıyoruz. B'ye basıyoruz. Burada ilk başta boya var arkadaşlar. Boyayabiliyoruz arabaları. Yalnız şu B puanı, B parası gerekmesi lazım. Ben buna Bitcoin diyeceğim. Bitcoin şeyi var çünkü öyle bir şekli var. Buradan arabamızı istediğimiz renge boyuyoruz. Bizimki boyalı zaten. Daha sonrasında buradan aracımıza nasıl diyeyim, yani benim arabamda görmüş olduğunuz gibi tasarımlar yapabiliyorsunuz. Hazır var. Hazırlarını falan indirip takabiliyorsunuz arabanıza. Böyle daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Şu şekilde mesela bayağı bir tasarım var oyunda. Daha sonrasında Visual Part, yani arabanın dış tasarımına buradan değişiklik yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle ben göstereyim. Şuradan mesela almış olduğunuz parçaları parayla daha doğrusu alıyorsunuz. Bir sefere mahsus aldıktan sonra hep sizin oluyor ve diğer alışık olduğumuz oyunlar gibi bunları kullanabiliyorsunuz. Böyle mouse klavyenin yön tuşlarıyla da yön verebilirsiniz. Daha sonrasında ben de U ve W tuşlarıyla beraber ben zaten orada sizlere hangi tuş varsa onu gösteriyor arkadaşlar. Tamponu değiştirebiliyorsunuz. Ön gövdeyi komple değiştiriyor. Bu şekilde değişik şeyler takabilirsiniz. Lastik seçeneklerimiz var. Bayağı bir değişik lastiklerimiz var arkadaşlar. Buradan istediğiniz lastikleri takabilirsiniz, deneyebilirsiniz arabanıza. Şimdi ben bir kez daha şey göstereceğim sizlere. Mesela ben arabamın şu anki jantını yani sıfır almak istiyorum diyelim. Sıfır aldım bunu. Sonra rengini buradan ayarlıyorsunuz. Benimki tekrar ayarlı. Buradan normalde şöyle gelir arkadaşlar size arabanın lastiği. Siz bunu büyütüyorsunuz. Bu şekilde büyütüyorsunuz. Daha sonra Enter'a basıyorsunuz. Arka da bu şekilde gelir. Daha sonra bunu da büyütüyorsunuz. Daha sonrasında tekrar şeye basaraktan Clipper Rim'e geliyor. Yani balata rengine geliyor arkadaşlar. Balatanızı da bu şekilde renklendirip tekrar buradan Enter'a basmanıza gerek var, tabii ki de kaydetmeniz gerekiyor. Side Mirrors, yani ayna kaplaması arkadaşlar. Burada iki tane seçeneğimiz varmış Ford Mustang'de. Benim arabam Ford Mustang.
Altına böyle etek takabiliyoruz. Daha sonrasında arkasına rüzgarlık takabiliyoruz. Arka tamponu komple değiştirebiliyoruz. İç tasarımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Benim iç tasarım kırmızı. Daha sonrasında buradan iç tasarımı kırmızı olarak özelleştirebiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey olmuş. Mesela ben şunu ayarladım diyelim. Tekrar bir iç tasarım daha var. Buradan da bunu yıpranmış ya da şey olarak tekrar değiştirebiliyoruz. Ben de buymuş. Tekrar geçtim. İç kokpiti değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde renklendirme özelliği var. Güzel bir oyun yapmışlar bizler için diyebilirim. Tamam. Şimdi buradan da çıkalım. Performanstan motor şeylerini falan değiştirebiliyoruz. Ama bunları yapmak için ise yarışlarda bazı şeyleri açmanız gerekiyor. Ben bir iki tane açtım, takmadım ama onları şimdi sizlerle beraber takacağım. İlk önce balata gelmiş herhalde. Şöyle balatamızı değiştirelim. Hemen şunu taktım arkadaşlar. Bakın buralar boş. Yandakine geçiyorum. Yandaki boş. Bunlar gelmedi. Yani vites olayı yok şu anda. Yeni bir tane şey geldi. Hemen bunu da buraya takalım şöyle. Okey. Başka da bir şey yok yani. Şöyle egzoz falan var. Burada süspansiyonları var arabanın. Değişik değişik şeyler var. Arabayı şu anda basamıyoruz. Böyle bir özelliğimiz yok nedense. Beta'da olduğu için olabilir. Hiç bilmiyorum. F10 tuşuna bastığımız zaman arabası yani kaç tane arabamız varsa F10 tuşundan seçip alabiliyoruz. Ben de şu anda bir tane olduğu için yani ben başlangıç arabasını kullanıyorum. Başlangıçta da size Mazda daha sonrasında Audi TT ve Ford Mustang verecekler. Bunların üçü arasında tercihinizi yapabiliyorsunuz. Ben hemen şöyle Enter diyerek arabanın sürüşüne geçmek istiyorum. Oha ya, ne oluyor kardeşim? Evet, şu anda direksiyon aktif oldu. Direksiyon kamerası aktif oldu arkadaşlar. Evet, direksiyonumuz da çalışıyor. Birazcık uyumlu diyebilirim. 360 dereceye kadar uyumlu. Bende şu anda biraz sıkıntı olmuş direksiyon. Hemen şöyle. Normalde bu biraz yumuşak olacak. Oyunu bazen kapatıp açtığın zaman o bazı sıkıntı yaratabiliyor. İçe alabiliyoruz. Bu şekilde arabamızı sürebiliyoruz. Gerçekten güzel. Logitech'e uyumlu diyebilirim. Rahat rahat oynayabilirsiniz. Logitech'e spor yarış direksiyonu olarak tanıtıp oynamanız gerekiyor diyebilirim. Bakın şu anda ben çok rahat bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum. Daha sonra şöyle göstereyim. NOS falan var. NOS'un falan açabiliyorum. Bu şekilde gezebiliyorum, dolaşabiliyorum arkadaşlar. Oyun çok deli ya. Yalnız size şunun sözünü verebilirim. Eğer beğenirseniz ilk indirimde ben bu oyunu alacağım. Gerçekten çıkış parası çok pahalı. Onun için diyorum. Bakın şu anda yumuşadı direksiyon. Kendini yumuşattı nedense. Evet, kazamızı yaptık. İlk kazamızı yaptık şöyle.
Evet, bu şekilde bakıyoruz. Şu anda direksiyon 9 derece mi oldu ya? Bakıyorum abi. Aynen, şu anda 900 dereceye uyumlu arkadaşlar direksiyonumuz. Haberiniz olsun. Bazen böyle 900'e uyarlıyor kendisini, bazen uyarlamıyor ama uyumlu olduğunu size söyleyeyim. Ayarlarını da göstereceğim şimdi size. Direksiyon ayarlarını falan. Direksiyon ayarlarını falan yaparken arkadaşlar, grafik ayarlarını falan yaparken de bize bir avantaj sunmuş oyun. Mesela ayarlara girmek için ESC'yi kullanıyorsunuz ama kullanamıyorsunuz. Alışık olduğunuz bir durumdan vazgeçin artık. ESC bu oyunda işe yaramıyor. F10 tuşuna bastığınız zaman size böyle bir arayüze geliyor. Arkadaşınızla bağlantı kurmak istiyorsanız roster kısmından mesela Rodobus, benim Cengiz. Cengiz'in üstüne sağ tıklayıp invite atabiliyorsunuz ya da şu anda açık olsaydı yapardık. Onu neyse bir sonraki videoda göstereyim. Şöyle invite to crew dediğimiz zaman ona bir istek gidiyor. O da onu kabul ediyor. Yanınıza geliyor falan vesaire. Böyle özelliklerimiz var. Şimdi ayarlarına geçelim arkadaşlar oyunun. Buradan arabalarımızı falan görebiliyoruz. Performansını falan buradan değiştirebiliyoruz. Bayağı bir güzel özellikleri var arkadaşlar. Benim bilmediğim bayağı bir şey var. 209 liraya şu anda Uplay üzerinden satın alınabilir bir durumda oyun. Satın aldıktan sonra da rahat rahat oynayabilirsiniz bir sıkıntınız olmadan. Şimdi oyun ayarları burada İngilizce. Buradan şeyleri falan ayarlayabiliyoruz. Bazı ayarlarımızı falan ayarlayabiliyoruz. Video kısmına baktığımız zaman medium'a aslında ultra olması lazım bu. Medium almış bilgisayar kendisi de olsun, hiç sıkıntı yok. İstediğiniz gibi rahat rahat oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle direksiyon ayarlarını ben size göstereyim. 900 derece burada ayarlı. Şu şekilde direksiyonumuzu çeviriyorum. Bakın 9 dereceye uyarlı bir direksiyonumuz var elimizde. Şimdi şunu ben hemen şöyle mesela düşürmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Ben de merak ediyorum açıkçası. Bakıyoruz. Hayır, hala 9 dereceye uyarlı şu anda bu direksiyon. Arkadaşlar bu kendisini bazen otomatik ayarlıyor, bazen ayarlamıyor. Bu belli olmuyor. Oyuna girip çıktığınızda ayarlanmış olabiliyor. Şu force feedback geri tepkime süresi, yani geri tepkime, yani direksiyon ne kadar zorlanıyor falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir ayarları var. Tam sizin istediğiniz gibi rahat bir şekilde ayar yapabiliyorsunuz oyuna. Buradan tuşlarınızı atayabilirsiniz. Vites ayarlarınızı falan buradan yapabilirsiniz. Direksiyon özelliği tam destek bu oyunda çalışmakta diyebilirim. Şimdi şöyle biraz daha Gidelim bakalım, dolaşalım arkadaşlar. Oyun güzel. Zaten bu arabayla doya doya yarış yapacağız. Onu size söyleyeyim. Doya doya yarış yapacağız. Oynarken hep beraber siz de göreceksiniz bunu. Evet. 900 dereceye uyarlandığı zaman arkadaşlar sürüş bayağı zorlaşıyor. Virajları falan almakta zorlanabilirsiniz. Çünkü bu bir yarış oyunu. 360 derece yeterli bize. Daha şu anda bayağı bir zorlanıyoruz diyebilirim. Ama şehir içinde falan böyle yarış yapmadan kullanırsanız gerçekten rahat olabilir. Eğer 9 derece ise şu anki gibi benim halimde ise makas atmaya gelemezsiniz. Evet. Şimdiki haritamızı açıyoruz tekrardan. Koskoca bir haritası var diyebilirim şöyle. Miami, Las Vegas, Los Angeles, San Francisco, New York, Chicago, Detroit arkadaşlar. Bu şekilde bir haritası var. Koskocaman bir haritası var. Miami'den San Francisco'ya gitmek aşağı yukarı yalan söylemeyeyim 1,5 saatinizi alabilir gerçek zamanla beraber. Ben çünkü şunu denedim. Miami'den çıktım arkadaşlar. Dallas'a gelene kadar tam 20 dakikamızı yedi. Yani şuradan şuraya gelmek 20 dakikamızı yedi diyebilirim. Ve diyebilirim kelimesini çok kullanmaya başladım tekrardan. Onu kullanmamam lazım. Miami'den işte tam buraya Dallas'a gelmem 20 dakikamı aldı. Şimdi Cengiz'le beraber geliyorduk hatta. Şöyle bir şey daha göstereceğim ben sizlere. Araba nereden ve nasıl alabiliriz onları da sizlere şöyle bir göstereyim. Hemen şurada Las Vegas'ta şurada Street Racing HQ var. Buraya Enter dediğimiz anda direktmen içerisine girebiliyoruz. Travel dediğimiz zaman kapısına gidebiliyoruz. Kendimiz arabamızla girebiliyoruz. Ben şimdi buranın içerisine gireceğim. Buradan araba test edebiliyorsunuz. Arabaları kontrol edebiliyorsunuz. Basabiliyorsunuz. Şimdi şöyle ben burada bir tane Corvette de var. Bu neymiş? Lambo mu bu? Lambo mu abi bu? Oo, şu arabaya bakar mısınız ya? Çok güzel. Gerçekten güzel. Şimdi bunu test edebiliyoruz. Arabayı buradan değiştirebiliyoruz. Başka araba test edebiliyoruz. Hemen sizlere bunu göstereceğim. Enter dediğim zaman bize araba listesini açıyor arkadaşlar. Motorları falan buradan test edebiliyoruz. McLaren varmış burada. Mercedes McLaren aracı var. Şimdi buradan istediğimiz arabaları bakabiliyoruz. Kontrol edebiliyoruz. Kullanabiliyoruz. Huracan varmış bakın burada. Mesela şunu test edelim. Hemen şöyle. Açıkçası biz bu arabayı alamayacağımız için hemen şöyle ESC'ye basaraktan bu arabayı buraya alıyoruz ve B'ye basıyoruz. Arabayı test etmeye başladık şu anda. Evet. Test aşamasındayız şu anda. Arabamızı test ediyoruz. Belli bir süresi var. 1 dakika boyunca arabayı test etme süresi var. 1 dakika sonra arabayı bizden geri alacaklar. Onu da size söyleyeyim. Şu araba ne güzel ama.
Görüyorsunuz. Çok deli bir şey diyebilirim. Şimdi evet, 29 saniye başladı. Dediğim gibi 1 dakikalık bir araba deneme süreniz var. Bu süre bittikten sonra da arabayı otomatikman alıyorlar içeri, haberiniz olsun. Şimdi bu süre bitene kadar bekleyelim. Direksiyon 360 derece olduğundan dolayı kontrol 9 derece olduğundan dolayı kontrol edemiyorum. Normalde ben 360 oynuyordum hep. Orada bir sıkıntımız. Mesela buraya kırıp denize uçamıyoruz. Böyle bir şeyi yok yani. Dediğim gibi şimdi buradan arabayı tekrar değiştirebiliyoruz. Hatta motor kullanalım arkadaşlar. Bir de sizlerle beraber motor kullanmak istiyorum. Şimdi şu ne kadarmış? Şöyle mesela şu kırmızı iyiymiş ya. Şu kırmızıyı bir kullan. Ducato'nun motoruymuş. Okey, tamam abi. Hemen şunu ESC'ye basaraktan şunu da bir de şöyle B'ye basıyoruz ve test ediyoruz. Okey. Açık dünya oyunu olduğu için her arabayı burada motorumuzu, uçağımızı falan kullanabiliyoruz. Çok süper dediğim gibi. Şöyle rahat rahat. Vay, motor da güzelmiş ya bu oyunda. Oha! Paramparça olduk. Araba gibi değilmiş. Paramparça ettik. Etti bizi. Süper. Vallahi süper. Uçak falan kullanacağız ama uçakları videoda kullanacağım. Şimdi size uçak kullanmayı gösteremeyeceğim burada. Kusura bakmayın. Bu şekilde bir oynanışa sahip oyunumuz dedikten sonra süremiz bitene kadar da birazcık dolaşalım isterseniz şöyle. Kameraları istediğimiz gibi serbest bir şekilde tutamıyoruz. Mesela önüne bakıp önde baka yine gidemiyoruz. Böyle bir avantajımız yok. Böyle bir şey yapmamış oyunun yapımcıları. Şimdi buradan ESC'ye de basmadan önce şöyle yürüyoruz. Şuraya Exit'e geldiğimiz zaman otomatikman hiçbir şeye basmaya gerek yok. Bizi tekrar kendi arabamıza veriyor. Kornaya bastığımız zaman ışıkları falan da kapatıyor otomatikman. Bu şekilde güzel bir olaya imza atmış Ubisoft, bizleri mutlu etti. Evet. Oyunumuzun ilk incelemesi bu şekildeydi. Neler var neler yok ben sizlere bunu inceledim. Test ettik. Burada oynadık. Devam videolar gelecek. Oynayacağız, test edeceğiz oyunumuzu. Beta sürecindeyken bayağı bir video çekmeyi planlıyorum. Bakalım. Her neyse o zaman burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.